Herkese selamlar arkadaşlar, yeniden kanalımıza hoş geldiniz. MasterChef'te yarışmacılar Mehmet Şef'i çileden çıkardı. Yarışma esnasında sordukları sorular Mehmet Şef çılgına döndü ve hakaretler havada uçuştu. Elenen isim ifşa oldu. Evet arkadaşlar, Ayşe elenmesin diyenler videomuzu beğenerek destek olmayı, ayrıca kimin elenmesini istiyorsunuz yorumlarda paylaşmayı unutmayın. MasterChef Türkiye'de her bölüm farklı bir olayla izleyicilerin karşısına çıkarken, yeni bölüm fragmanında Mehmet Şef'in tavrı dikkat çekti. Tuzda balık yapan yarışmacıların ardı arkası kesilmeyen soruları, sonunda Mehmet Şef'in sabrını taşırdı. Yarışmacı kavgaları nedeniyle yaşanan kaos her geçen gün artarken, bazen jüri üyeleri de bu kaosun bir parçası oluyor. Yeni bölümde tuzda balık hazırlayan yarışmacıların peş peşe sordukları sorular, Mehmet Şef'i yıpratarak kaosun merkezine yerleştirdi. Sorular karşısında iyice bunalan Mehmet Şef, "Allah benim belamı versin," diyerek isyan etti. Bu anlar, kısa sürede sosyal medyada büyük yankı uyandırdı ve gündem oldu. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.